Arkadaşlar şimdi kuaförümüz iş başında, saçlar çıkacak şimdi.
Kedinin yıldızı.
İtelemem lazım. İteliyorum. İteliyorum bakın. Bak gördün mü? Güzel oldu mu?
Evet.
Bak çok güzel saçları oldu. Hadi şimdi bu saçları keselim, ne dersin? Bu kızın saçları fazla uzamış. Keselim mi bunları?
Evet.
Bakın bunu da iteliyorum. İtelediğim zaman saçları daha da uzuyor arkadaşlar.
Makas.
Oyun hamurundan saçları var. Hadi kes bakalım. Kes saçlarını biraz. Saçları çok uzamış ya kuaför hanım. Bu bebeğin saçlarını biraz kısaltmanız gerekiyor. Ay düştü. Sanki sen çok başarılı bir kuaför değilsin. İyi kesemedin, ne dersin?
İyi kesin.
Hadi kes bakalım. Bunu kesersen sonra ona pembe saç yaparız. Ne dersin?
Evet.
Pembe saçlı da çok güzel olur ama önce bunu keselim. Biraz daha kısaltalım mı saçlarını?
Evet.
Kısalt bakalım. Bizim makasımız vardı ama şu anda onu bulamıyoruz. Makasla daha güzel kısaltabilirdik. Bazı saçları uzun oldu, bazıları kısa. Şöyle biraz yüzünü açalım, saçlarına şekil verelim. Ne dersin? Kes bakalım arkayı.
Şimdi bir.
Kuaför hanım, kuaför hanım çok güzel oldu saçları. Pembe saç yapalım mı şimdi de?
Hayır. Çünkü Miyav'ın tetesini.
Ne yapmışsın sen? Pembe oyun hamuruyla yıldız mı yapmışsın?
Çünkü Miyav'ın yıldızını yaptım.
Miyav'ın yıldızı. Ha, kes bakalım. Sen kısa saç mı seviyorsun, uzun saç mı?
Uzun.
Uzun saç. O zaman niye kesiyorsun? Hadi bakalım pembe yapalım. Ya da mor yapalım bebeğin saçlarını.
Hayır.